Doğacak çocuğun babası hemen buraya gelmeli.
Gel oğlum.
Şimdi de çocuğun annesi buraya otursun.
Git kızım. Neeti kızım. Kızım sen bu törende oturmayacaksın. Pari çocuğu doğuracağı için bırak o otursun. Hadi kızım.
Lütfen beni affedin ama ben oraya oturamam. Çünkü geleneklere göre bu törende çocuğun anne ve babası oturmalı. Ben sadece karnımdaki bu çocuğa bakıyorum. Neeti bu çocuğun annesi. Ve bu çocukla ilgili sadece o hak sahibi. Dolayısıyla bu törende oturma hakkı da Neeti'ye ait.
Gurinder, Pari kesinlikle haklı. Peder Bey, bu bebeğin gerçek annesi Neeti. Ama onu dünyaya getirecek olan kişi de Pari. Bu yüzden bu sefer bu törende ikisinin birlikte oturması mümkün mü?
Evet, tabii ki oturabilirler. Bu tören zaten onlar için yapılıyor. Bebek için de en iyisi bu. Şimdi babanın yanına annelerden biri sol tarafa, diğeri de sağ tarafa oturabilir.
Tamam o zaman. Neeti kızım. Otur hadi.
Otur kızım.
Sol elinizi öne doğru uzatın. Bunu bileğinize bağlayın. Her zaman mutlu olmanız ve hiçbir sorunla karşılaşmamanız dileğiyle. Şimdi lütfen sağ elinizi öne doğru uzatın. Her zaman mutlu ve sağlıklı olmanız dileğiyle. Tanrı sizi hep korusun, mutlu etsin. Tören şimdi tamamlandı. Kızım, bir şey daha var.
Evet peder.
Dikkatli ol kızım. Senin kötülüğünü isteyen insanlar var. Hayatın tehlikede olabilir. Dikkatli ol. Tanrı seni korusun.
Peder ne tehlikesinden bahsediyor? Peder ne tehlikesi?
Bir dakika kızım. Alo.
Simi kızım, davul nerede? Misafirler birazdan gelir.
Üzgünüm anne ama bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Sana söylemiştim.
Anne, sanırım depoda duruyor. Ama oraya gitmeye korkuyorum çünkü orası gerçekten çok karanlık.
Sorun değil. Ben hemen getiririm.
Pari.
Pari? Pari! Pari!
Ah, kızım.
Pari? Pari!
Monty su getir. Pari sen iyi misin?
Evet, ben iyiyim. Teşekkür ederim.
Neden sürekli etrafta dolaşıyorsun Pari? Bütün ev işlerini sen yapıyorsun. Artık hamilesin, farkında mısın? Yani dikkatli olman ve dinlenmen gerekiyor.
Ben getireyim.
Sanırım neden Neeti'nin bir şeylerden rahatsız olduğunu anlayabiliyorum. Belki de gördüğü ilgi yüzünden Pari'yi kıskanıyordur ve kendi hamileliğini hatırlıyordur.
Pari!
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 Kızım.
Pari! Monty biraz su getir.
Hemen getiriyorum, tamam.
Bütün ev işlerini sen yapıyorsun. Artık hamilesin, farkında mısın? Yani dikkatli olman ve dinlenmen gerekiyor. Kendini böyle yoramazsın artık.
Neden? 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 Kimsenin benim yerimi almasına izin vermeyeceğim. Sancu benim. Ve sonsuza kadar benim olacak. Benim kocam olacak.
Seninle konuşmam gerekiyor.
Şimdi değil, sonra konuşuruz.
Şimdi konuşmamız lazım Neeti. Söyle bana. Dürüst ol. Sen Pari'yi kıskanıyor musun? Olan bitenlerden sonra ondan nefret mi ediyorsun? Ben her şeyi anlıyorum Neeti.
Eğer beni anlıyorsan o zaman tamam. Hadi bunu konuşalım.
Söyle bana. Senin aklından neler geçiyor?
Sen söyle. Senin aklından neler geçiyor Sancu? Her şeyi anlıyorsun değil mi? O zaman söyle. Tamam. Söyle hadi. Bana olanlar hakkında ne düşünüyorsun? Benim başıma gelenler. Onlar ne olacak Sancu?
Bence sen Pari'yi kıskanıyorsun. Pari'nin hamilelik raporunun olumlu olduğunu öğrendiğin zaman kendini kötü hissettin. Bu çok belliydi. Başına gelenler için öfkelisin. İnan bana bu doğru değil. Ben de senin gibi önce çok öfkelendim. Ben de en az senin kadar kötü ve üzgün hissettim. Ama bu yüzden ailenin mutluluğunu bozamam. Ve eğer evimiz Pari sayesinde mutluysa üzgünüm ama ben bunu yapacağım.
Ben de üzgünüm.
Çünkü seninle konuşmanın bir anlamı yok. Seninle konuşmak hiçbir çözüm getirmeyecek. Çünkü bir insanın hiçbir değeri olmadığında sözlerinin de bir değeri yoktur Sancu. Şu anda bana olan da bu.
Ben hiçbir şey anlamıyorum Neeti, sen...
Biliyor musun? Seninle konuşmadan önce hiç böyle hissetmemiştim. Ama şimdi seninle konuşmak istemiyorum. Seni görmek ya da seninle dertleşmek istemiyorum artık. Önceden konuştuğumuzda her şeyin bir anlamı vardı. Ama şimdi git. Artık yüzünü görmek istemiyorum. Duygularımı nasıl paylaşacağım ki? Beni anlamayacaksın çünkü. Her şeyi, bu ilişkiyi de dahil olmak üzere her şeyi ateşe vermek istiyorum.
Bir dakika. Neeti, mutfaktaki yangını hatırlıyor musun? Neeti, kokuyu almıyor musun? Vantilatörü açayım da koku çıksın.
Hayır, sakın fanı açma yoksa yangın...
Yangın mı?
Yani Sancu, ben çay yapacağım. Eğer gazı açarsam vantilatörü açmanın ne anlamı var ki? Çok saçma olur. Ne diyorsun sen? Git buradan. Artık seninle konuşmak istemiyorum.
O gün mutfakta yangın çıktı. Ve Neeti de işin içindeydi. Bu nasıl olabilir ki? Hayır, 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 hayır. Nasıl böyle düşünebilirim?
Ben Sancu ile konuşmak istiyordum ama artık o daha önce tanıdığım Sancu değil.
Eğer dönmesi gerekiyorsa dönecektir ama şimdilik sadece Pari'ye ve doğacak çocuğuna odaklanmalısın, tamam mı? Yoksa her şeyi sonsuza dek kaybedersin, anladın mı? O yüzden sakın durayım deme ve pes etme. Daha önce kimsenin düşünmediği bir şeyi yapacak ve onu bu evden birlikte kovacağız.
Neeti, hadi gidelim, davulcular geldi, hadi.
Davullar bugün çalacak ama kimin gülüp oynayacağına sadece ben karar vereceğim.
Bu plan işe yarayacak mı? Abi. Abi. Ne oldu? Nereye daldın öyle?
Kusura bakma, aklım başka bir yerdeydi. Ne oldu?
Abi ne oldu? Her şey yolunda mı?
Hiç sorma, boş ver.
Hayır olmaz, söyle bana. Sorun nedir? Neden mutsuzsun? Bir sorun mu var abi? Söyle bana. Anlat.
Hayır Monty, ben sana neler hissettiğimi söylüyorum.
Önce bana sorunun ne olduğunu söyle abi. Sonra bir çözüm olup olmadığına karar veririz, tamam mı?
Evet, aslında kişiliği aniden değişen birini gördün mü hiç?
Kişiliği mi? Nasıl yani?
Yani davranışları ve kişiliği işte. Mesela çok iyiyken bugün tamamen farklı davranır. İki farklı insan gibi, tamamen bambaşka.
Evet, yani sen filmlerdeki gibi demek istiyorsun. Bir kişi gün boyunca normaldir ve gece Drakula'ya dönüşür. Ya da belki cadılar gibi.
Hayır Monty, ben filmlerden bahsetmiyorum. Ben kendi ailemizden bahsediyorum.
Şimdi anladım. Niye en baştan söylemedin? Sen Gurinder teyzeye söylüyorsun değil mi?
Neden onun hakkında konuşayım ki?
Çünkü teyzem aniden dramatik bir değişim geçirdi. Yani önceden sürekli Pari yengeye sataşır ve hakaret ederdi. Ama Pari yenge patronun Bay Mehra'yı etkilediğinden beri abi Gurinder teyze onu durmadan övüyor ve sevgisini esirgemiyor hiç. Bu büyük bir değişiklik, öyle değil mi abi?
Siz neden burada duruyorsunuz? Hadi salona gidelim. Neeti, beni dinle. Görünüşe göre Neeti ve Sancu bir konuda kavga etmiş ve çok sinirliler. Bu yüzden böyle davranıyor herhalde. Siz kavga ettiniz galiba, değil mi?
Hayır, bunu neden soruyorsun?
Çünkü Neeti gerçekten çok üzgün görünüyor.
Evet, ben onu neyin rahatsız ettiğini bilmiyorum. Üstelik onunla kavga bile etmedik.
Bu demek oluyor ki düşündüğüm şeylerde haklıyım. Neeti sadece çocuk yüzünden üzgün. Tamam, ben gidiyorum. Siz de çabuk gelin.
Neden herkes bu kadar üzgün ki? Abi ne oluyor söyle.
Açıkçası Monty, Niti'nin davranışları biraz garipleşti. Sanki kendi evinde nedense huzursuz gibi. Ben de onun
Sen ne abi, hadi.
Pari'yi kıskandığını hissediyorum.
Ne? Sen neden bahsediyorsun abi? Hayır hayır. Neeti yenge Pari yengeyi mi kıskanıyor? Bu mümkün değil. Sen bir şey yanlış anlamış olmalısın. Bence Neeti yengenin davranışları değişti ama düşündüğün gibi değil.
Zaten senin böyle tepki vereceğini biliyordum Monty.
Bu çok saçma abi.
Hayır Monty, ben sana neler hissettiğimi söylüyorum. Ve o gün mutfakta çıkan yangın var ya.
Evet.
Bu kıskançlığın sonucuydu. Neeti Pari'ye zarar vermek için bunu yaptı.
Neeti yenge mi?
Evet Monty, o sırada mutfaktaydı ve oldukça garip davranıyordu. Normal halinde değildi. Bir şeyler ters gidiyordu.
Bu nasıl olabilir?
Burada durmuş dedikodu mu yapıyorsunuz? Ne oluyor? İçeri gelin, içeride tören devam ediyor.
Tamam tabii.
Tamam peki.
Tamam hadi çabuk çabuk çabuk.
Abla, kızlar nerede kaldı? Tören için geç kalacaklar.
Neredeydin sen? Ve Pari nerede? Ha işte.
Özür dilerim teyze, geç kaldım ve benim yüzümden Pari de geç kaldı, özür dilerim.
Özür dilemene gerek yok. Geldiniz işte. Hadi çabuk buraya oturun. Hadi. Canım. Sen değil. Pari buraya gelsin. Gel Pari. Gel canım.
Ama
Gel hadi.
Oğlum, gel ve otur. Gelsene.
Anne ben mi?
Evet sen.
Oğlum, ben açıklayayım. Bu tamamlanması gereken bir tören. Bu töreni bebeğin teyzesi yapar normalde ama teyze olmadığı için yengen bunu yapacak. Sonuçta o da bu bebeğin teyzesi olacak. Değil mi Chandrika? Gel hadi. Görevini yerine getir ve Pari'nin ayaklarını yıka.
Ama anne söylesene, yani bu törenin anlamı ne bilmiyorum ki.
Oğlum, bu bir gelenektir. Çocuğu doğuran anneyle birlikte gerçekleştirilir ve töreni teyzeler tamamlar. Bu yüzden Chandrika Pari'nin ayaklarını yıkayacak ve oğlum sen de otur. Pari'nin elini tutacaksın. Oğlum, otursana hadi.
Otur hadi. Neyi düşünüyorsun?
Sancu oğlum, Pari'nin elini tut. Artık bu andan itibaren çocuğu doğuracak olan anneyi korumak senin görevin. Ve ancak o zaman çocuk güvende ve sağlıklı olacaktır, değil mi Chandrika? Hadi sen geleneği tamamla.
Ben de o sırada duayı okuyacağım. Lütfen çocuğu doğuracak annenin eline dokunun.
Evet.
Durun bir dakika. Dur Chandrika. Pami.
Evet.
Bu evde neden kimse beni dinlemiyor? Sizler ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Büyükanne, biz sadece son töreni yapıyoruz. Bundan sonra dans edip eğleneceğiz.
Duyuyor musunuz şunu? Duydun mu bir de hiç utanmadan bana ne cevap veriyor? Aklını mı kaçırdın sen? Aklını mı kaçırdın Pami? Nasıl benimle böyle konuşuyorsun?
Ama büyük anne ne oldu? Chandra'yı niye durdurdun?
Çünkü sizler bu evin tüm geleneklerini unutmuşsunuz. Herkes her istediğini yapıyor belli ki. En azından evin büyüklerine sormanız gerekmiyor mu? Siz benim bu evde olduğumu unuttunuz ve bana saygısızlık yapıyorsunuz. Hiç bana sordunuz mu büyük anne bu töreni yapalım mı yoksa yapmayalım mı diye? Ama hayır, kimse bana bir şey sormuyor. Sanki ben burada yokmuşum gibi.
Tamam büyükanne. Söyle o zaman bana ne yapmamız gerek?
Öncelikle bana bu kızın neden orada oturduğunu söyle bakalım, hadi. Çünkü Sancu'nun karısı Neeti. Ve Neeti burada oturuyor olmalı. Bu kız onun karısı değil.
Nine, bunu zaten herkes biliyor. Bunu şimdi sormanın ne anlamı var?
Sebebini söyleyeyim o zaman. Ama önce sen kim oluyorsun da büyükler arasında konuşulan şeylere karışıyorsun? Sen aile meseleleri ve bir ailenin nasıl yönetileceği hakkında ne biliyorsun ki?
Sonuçta Monty yanlış bir şey söylemedi. Son birkaç gündür bu evde neler olduğunu sen de çok iyi biliyorsun. Yine de bunu soruyorsun.
Demek öyle. Şimdi herkes bana karşı mı gelecek? Bu ne saygısızlık Pami?
Evet.
Bu kızı niye artık evden göndermiyorsunuz? Neden onu evlendirmiyorsunuz ki? Gerçi bu sizin hatanız değil. Böyle bir kızı kim evine almak ister ki? Sadece aklını kaçırmış biri onun gibi bir kızla evlenmek ister. Kimse bu aptalı evinde tutmak istemez bile.
Yeter nine. Neden böyle şeyler söylüyorsun? Neden öfkeni Simi abladan çıkarıyorsun?
Sus! Eğer benim yanımda bir kez daha sesini yükseltirsen kimse seni elimden alamaz.
Nine, sorun ne? Neden bize sorunun ne olduğunu açıkça söylemiyorsun?
Sancu sen söyle. Senin karın Pari mi yoksa?
Neeti, bunu neden soruyorsun?
Bu benim sorumun cevabı değil.
Neeti, ne oldu?
Bir dakika Pari. Lütfen araya girme. Ben Sancu'ya bir soru sordum. O da cevap verecek. Seni her zorluktan korumak için sorumluluk aldığına göre bana cevap vermeli. Soruma cevap verme sorumluluğu ona ait olmalı. Cevap ver.
Neeti doğru söylüyor. Ben de sana aynı şeyi soracaktım. Kendi karın Neeti varken neden? Neden bu kızı buraya getirip oturtuyorsun? Ve neden kendi karınmış gibi onun elini tutuyorsun? Hem de karın burada seni izlerken.
Yeter büyük anne. Niti'nin sorusu anlaşılabilir çünkü o genç ve henüz geleneklerimizi bilmiyor olabilir. Ama sen ailemiz hakkında her şeyi biliyor olmalısın ama yine de böyle gereksiz sorular soruyorsun.
Dur bakalım Gurinder. Büyük anne, belki de bizi doğru duyamadın. Şimdi sana açıklayalım.
Açıklayın bakayım.
Geleneklerimize göre bir kadın doğum yaptığında çocuğa teyzesi bakar. Yani teyzenin törendeki görevi budur. Bu yüzden Chandrika Pari'nin ayaklarını yıkamalı ve geleneğe göre de çocuğun babası tören sırasında annenin elini tutmalı. Böylece çocuk ilk nefesini aldığında onu koruyabilecek, onunla bağ kurabilecek. Bu yüzden Sancu tören sırasında Pari'nin elini tutuyor ve tüm bunlar Niti'nin doğacak çocuğunun hayatı boyunca güvende olması için yapılıyor. Hepsi bu. Bak kızım, biliyorum. Tüm bunları görmek senin için üzücü olmalı ama gelenek ve göreneklerimize uymalıyız. Bu bizim görevimiz değil mi?
Ve büyük anne, bu gelenek bizim köyümüzde her zaman yapılan bir şeydir. Unuttun mu yani? Söylesene.
Eğer hepsi buysa bana daha önce söylemeliydin Pami. Ben bilseydim bu kadar konuşmazdım. Şimdi anlıyorum ki bu çocuk sadece Neeti ve Sancu'ya ait ve Pari onu doğuracak olan kişi sadece. Bu yüzden Pari'yi buraya getirip oturttunuz. Ama ben bütün bunları köyde görmedim. Bu yüzden Neeti'nin yerine neden başka bir kadını oturttuğunuzu anlamadım. O zaman kaldığımız yerden devam edelim. Hadi oturun ve tören tekrar başlasın.
Şimdi anlıyorsun değil mi? Daha fazla sorun yaşamayacaksın.
Evet Gurinder, şimdi çok iyi anlıyorum.
Lütfen beni affedin. Ben de aşırı tepki gösterdim. Öfkeme yenik düştüm yine. Kusura bakmayın. Çok özür dilerim.
Neeti, senin özür dilemene hiç gerek yok. Senin hiçbir hatan olmadı.
Yenge, hadi lütfen töreni başlat.
Otur hadi. Otur. Geç.
Şimdi duayı okuyacağım ve bu sırada baba anne adayının elini tutmalı.
Benim hakkım olan şeyleri bir başkasının yaşıyor olması çok fazla acı veriyor bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.